Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün iftarda misafirlerim var. Hem iftarda hem sahurda, yani yatılı bir misafirim geliyor. Kuzenim Özge ve eşi Şafak gelecek. Birlikte bugünkü menüyü hazırlayacağız ve sahurda da birlikte hazırlarız. Güzel bir sofra hazırlamayı düşünüyorum buradaki masada. Bunları birlikte yapmak için bir vlog başlatıyorum. Biraz önce dışarıdan geldim. Bugün cumartesi. Hava çok güzel. Yani düne göre çok güzel. Biraz önce marketten geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Gerçi çok bir şey almadım. Eksik kalanları aldım. Çünkü ben dün cuma, dün bütün malzemelerimi aldım. Şimdi sadece eksik birkaç tane ürünüm kalmış. Onları da aldım. Şimdi onları göstereyim size. Tatlımı dün akşam yaptım. Hem kendine gelsin diye muhallebili kadayıf tatlısını yaptım. Biz onu aşırı beğendik. Bu arada söylemiş miydim? Benim kuzenim Özge ve eşi Şafak gelecek. Onlarla güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. Özge'yle o kadar çok anımız var ki bizim. Yani buraya otursak ve Özge'yle muhabbet etsek böyle birkaç vlog çıkar, o kadar söyleyeyim. Hem yemek yaparken anlatırım, Özge de gelince birlikte anlatırız diye düşünüyorum. Çünkü çok komik anılarımız var. Biz Özge ile aynı yaştayız. Aynı günde doğduk. Teyzemin kızı oluyor Özge. Şimdi birlikte mutfağa geçelim ve size aldıklarımı göstereyim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. İlk olarak iki tane şöyle Yogotella'dan aldım. Ben bundan çilekli ve muzlusunu almıştık. Çok beğendim. O yüzden bir de kayısılısını da aldım. Bu unuttuğum ürün. Bir tane krem aldım. Sananın şöyle bir katı yağını aldım. Şimdi size menüyü sayacağım. İlk olarak mercimek çorbayla başlayacağız. Mercimek çorbası yapacağım. Onun yanına güveç yemeğim var. Patates püreli, tavuklu. Yanına pilav yapacağız. Salatam var. Perşembe günü ben yaprak sarması sardım. Onu birlikte pişireceğiz. Sonra tatlı yaptım. Tatlıyı da dün yaptım. Menümüz bu kadar. Şimdi ilk olarak tavukları yıkayalım. Küçük küçük doğrayalım. Evet arkadaşlar, burada benim yaptığım mercimek çorbası var. Bunu ocağa aldım. Zaten bir önceki de birlikte yaptığımız için göstermedim yapılışını. Burada da benim perşembe akşamından sardım. Şöyle göstereyim. Ya gerçekten çok güzel durmuyor mu? Sardım. Dolmalar var. Yaprak sarması. Üzerine şimdi limon dilimleyeceğim. Ve buna salçalı bir sos yapacağım. Artık bunu da ocağa alayım. Şimdi ben ocağa patateslerimi de aldım. Patates püresi yapacağım. Size de şöyle göstereyim. Çorbam oluyor. Pişmeye başladı. Rondodan geçireceğiz. Burada sarmalarım var. Yaprak sarması. Burada da patateslerim var. Bunu da blenderlayacağız. Patates. Blender yapmayacağız bunları. Çatalla yapacağız. Daha güzel oluyor deniyor. Ben de bunları çatalla ezeceğim. Bir de annemle konuştum. Annem geliyor. Annemle biraz otururuz. Zaten dediğim gibi çok erken şu anda.
Sarmam pişti. Şimdi anneme tadım yaptıracağım. O yüzden şu kenarında koyalım. Şunu da alalım. Oh, çok güzel gözüküyor. İki tane çok fazla gelmez değil mi? Kapya biber.
Kırmızı biber biraz etine göre çok gelebilir. Yeşil değil de. Değil mi?
Dur bir tanesini doğrayayım o zaman.
Bir tane doğru bence.
Ben tavukları da yaptım. İçerisinde körük var, krema var. Kırmızı biber 2 tane doğradım. Yeşil biber 2 tane doğradım. 6 tane çıktı. Sarımsak var. Ay, o kadar güzel kokuyor ki. Böyle tadına bakasım var şu anda. Masamı hazırladım. Şöyle göstereyim. Çok şık bir masa oldu bence. Ben zaten siyah ve kırmızı uyumunu çok seviyorum. Tabaklarımı da bu şekilde yerleştirdim. Sarmaları bu şekilde tabakladım. Salatayı tabaklamadım çünkü soslamadım. Bunları da masaya götüreceğim. Kuzenim geldi. Biz şimdi çorbayı hazırlıyoruz. <laughs> İçeri göstereyim şimdi size. <laughs> Bence en iyisi içeri göstereyim. Şafak, eşim. <laughs> Kendinizi YouTube'dan izlerseniz el sallayın. <laughs> Sofrayı size göstermiştim. Buraya yaprak sarması, salata ekledim.
YouTube'a video atıyoruz oğlum, seyretmedin mi?
Hurma ve limonlarımı koydum.
<laughs> YouTube'dan.
<laughs> Evet, şimdi mutfağa gelelim. <laughs>
Oha, buraya bak.
Ev hediyesi açıyoruz.
Bak dedim ki yemekten sonra yaparsın.
Aşkım 7 dakika var. 7 dakikada 10 kere açarım ya. Bunu atıyoruz ya. Çok tatlı bize <laughs> kahve fincan. Teşekkür ederiz.
Güle güle kahve için.
Sonra birlikte kızartalım. İçerisindeki malzeme 34.
33 saniye. 32. Yani yılbaşına girer girmeyiz.
Acaba nasıl oldu var ya?
Annem tadına baktı, çok güzel olmuş diyor.
Ha, o test edilmiş,
Çünkü ben yaptım.
Annem baktı yani, baktırdın.
onaylanmış.
Baktırdım tabii ya. Videoda görürsünüz <laughs> yerken.
Abi var mı?
Teyzem bile fenomen oldu artık.
Annem de beni çekmiyor değil mi?
<laughs>
Kapalı ya mesela şey de beni çekmiyor değil mi?
Çektin mi? Çekmedin ama değil mi?
<laughs> Çekmedim annem ya.
Çekseydin ya.
Efsane olmuş bu.
Evet, bir daha söyler misin?
O an kameraya bak.
<laughs> Tamam, şimdi birazdan puanlatacağım
Efsane olmuş. Bal kaymak.
Evet.
size.
1 ile 10 arasında puan vermek gerekirse 9 veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir puan.
Özge'ye gelelim.
Tamam. Bence gayet güzeldi hepsi. Sarma hakkında bilgi vermedim ama ben sarmayı soracağım.
Ya sen sadece 1 ile 10 arasında bir puan.
Kısa yorum be. Kısa yorum. İyi mi kötü mü?
Tamam.
Ya bunların hepsini koyuyormuşum. <laughs>
Tamam, hepsi puan vermek gerek.
Ya bunlar kamera arkası işte.
Aynen.
Aynen, puan vermek gerekirse bence 10 puan. Çünkü sarma da çok güzeldi ilk defa yapmasına rağmen 10 puan veriyorum.
Ya canım kuzenim.
Sarmadan 4 adet yedim. 4'ü de muhteşemdi.
<laughs>
İlerleyen süreçlerde bir daha yemeyi düşünüyorum.
Yersin yersin tabii, var da.
Yaprağını Tokat'tan getirdik.
Evet.
Boşa değil mi?
Bilmiyorum artık. Ama şaka yapmıyorum ciddi. <clears throat> Özel Tokat'tan bir abimiz sağ olsun.
Ama güzel. Yumuşaktı yani. Gayet güzeldi, beğendim.
Evet.
Çorba salatası da 10 numara.
İkinci tabağımı yiyorum.
Aynı şekilde pilavda.
Hepsi güzel. 10 veriyorum ya. Puan 10 puan.
Canım kocam, aferin, öğrettiğim gibi.
29. 29.
<laughs>
Parça parça yukarı çıktı galiba.
Biz şimdi tatlılarımızı yedik. Çayımızı içiyoruz. O sırada da Uno oynayacağız birlikte. Yeni kahvelerimizle, kahve fincanlarımızla kahve yapacağız kendimize. Biraz dedikodu yapacağız. Kahvemizi içeceğiz. Saat kaç?
Saat 11.30.
11.30. Sahura kadar otururuz büyük ihtimal.
Bakalım.
<laughs> Şimdilik böyle kahve yapalım.
Aa, ben bu sabah hem yemek yaparken biraz şeyden bahsedecektim. Sonra vazgeçtim. Küçükken ne anılarımız vardı.
He, aynen. Ben de duruyor ya fotoğraflar.
Ya.
Ben dur bakayım bulabilirsem göstereyim.
Ay çok komiktik ya. Bizi ikiz sanarlardı ki o kadar hiç benzemiyoruz.
Evet. Aynen.
Ve aynı giyinirdik. İkiz misiniz diye sorunca da evet ikiziz derdik. Sonra <laughs> vapurda şeye denk geldik. <laughs> Bir tane kadın bize ikiz misiniz dedi. Biz evet ikiziz dedik.
Evet.
Sonra vapurdan iniyoruz, Avşa'ya gidiyorduk o zaman. Her yaz giderdik ya.
Evet. Aynen.
Sonra kadın bizi gördü. Bir anne, Özge annesinin anne diyor. Ben anneme annem diyorum. Sonra kadın bizi takip etmiş, görmüş. Sonra bizim yanımıza geldi. Siz hani ikizdiniz? Anneleriniz farklı. <laughs> Biz de şeyde yo ikiz değiliz.
Aynen.
<laughs> Böyle olaylar yaşıyorduk ya. Çok eğlenceliydi ama o Avşa.
Oluyor. Aynen.
6 saat vapurdu değil mi o?
Aynen Marmara mıydı bakalım sonra onu verdim.
6 saat boyunca eskiden hızlı yoktu. 3 saatlik hızlı
Yok ya. Artık yoktu. Yok canım.
galiba. <laughs> Saat kaçtı?
12.30.
Saat şu an 12.30. Biz biraz sahil havası alalım dedik. Aa, ateş mi yakmışlar? Vay, şu ileride ateş yakmışlar. Isınıyorlar sahura kadar büyük ihtimal. Sonra oh, hava mis gibi.
Biz.
Evet ya, biz çok sık geliyorduk buraya.
Sen yazın gör burayı.
Aynen.
Nasıl oluyor?
Evet.
Bak ilk defa tanışıyor büyük.
Çok kalabalık oluyor.
Evet.
Furkan yemeğe devam ediyor. Furkan bildiğiniz gibi. <laughs> Burada sigara böreklerimiz var. Sosisli yaptım domates sosuyla birlikte.
İsmi ne onun? Evet, organik.
Evet.
Şey neyse ki kapı zili durdu.
Bize iyi sahurlar.
Evet. Herkese iyi sorular dileriz.
Ay, biz bugün gerçekten çok güldük ya. Kapanışı sen yap.
Ben mi? <laughs> Nasıl yapacağım?
Evet. Kapanış yapıyoruz. Esalla. Zaten Furkan'ı daha görürsünüz. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Diğer video.
<laughs> Videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.